Abi elinde kovayla nereye koşuyorsun?
Nereye koşacağım? Karınca misali işte. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun abi? Kolay gelsin. Gel hoş geldin gel.
Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Petekevler'deki yangın günü sizi elinize kovalarla koşarken görüntülemiştik.
Evet.
Karınca misali elimden geleni yapacağım şeklinde bir cevap vermiştiniz.
Evet.
O gün neler yaşadınız, neler yaşandı bir anlatır mısınız bize?
Ben mahalle dışındaydım zaten bu e, haber geldiğinde. E, tabii ki şok olduk. Yani daha evet bölgemizde yangınlar olduğunu zaten gözlemliyoruz. Elimizden geleni yapıyorduk fakat e, mahallemizde yangın olduğunu, ikinci kez yangın olduğunu, daha doğrusu beklenmedik bir durum gerçekleştiği için apar topar e, hemen buraya zaten intikal ettim. E, kovalarla gelmemin sebebi de zaten yangını söndürmek içindi. E, bilmeyenler araştırabilirler. Nemrut'un ve Hazreti İbrahim'in hikayesinden yola çıkaraktı aslında benim size verdiğim cevap. Çünkü o kovalar bir nebze de olsun insanların hayatlarını, evlerini, canlarını, mallarını kurtarabilecek bizim için bir aletti. Ve e, kardeşlerimle beraber, Şahin Işıldar ve Volkan Işıldar'la beraber biz o aletleri en iyi şekilde kullanıp elimizden geldiğince hem bulunduğumuz sitedeki, hem bulunduğumuz mahalledeki, hem komşularımın evlerini elimden geldiğince, elimizden geldiğince en iyi şekilde koruduğumuzu, kolladığımızı ve hatta aslına bakacak olursanız daha iddialı olacak, belki de faydalı olduğumuzu düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Güzel bir davranıştı. Ee, o gün burada birçok kahraman vardı aslında.
Kesinlikle isimlerini bilmediğimiz, kesinlikle.
Hem itfaiyecilerden hem vatandaşlardan. Ama sizinki hani o anı yakaladık. Güzel bir görüntüydü, güzel bir mesajdı. Teşekkür ediyoruz.
Umarım herkes e, zaten elinden geleni zaten yaptı ama herkes daha cesur olup bu kanı bozuklara hiçbir şekilde mahal vermeden sonuna kadar birlik beraberlik içinde bu zorlukları aşıp onlara da gereken dersi vermeliyiz. Allah'ınıza kurban.